Merhabalar, ben yoga eğitmeni Yeşim Atay. Bu videoda size temel yoga hareketlerinin oluşturduğu Surya Namaskar serisinden bahsedeceğim ve bu seriyi size adım adım anlatacağım. Surya Namaskar serisine başlamadan önce yoga hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Yoga ne demek? Yoga binlerce yıl öncesinden ortaya çıkmış bir öğreti ve yaşam felsefesi. Yoga zihnin modifikasyonlarını yok edip önce kendini sonra etrafında olup biteni anlayıp farkındalığa erme durumu. Bunu da en çok ve en sıklıkla beden aracılığıyla gerçekleştiriyoruz. Yani bedende yarattığımız farkındalık zihnimize yansıyor ve böylece daha huzurlu bir yaşam içinde buluyoruz kendimizi. Yoga pratiklerinin bedenle çalışılan kısmına asana diyoruz. Yani asana yoga pozu demek. Ve her asana pratik ettiğimiz sürece hem bedenimizde hem zihnimizde farklı bir e, anlayış getiriyor ve bizi bir yere taşıyor. Yoga pratiklerinin içinde temel pozların kullanıldığı ve en çok sıklıkla uygulanan Surya Namaskar akışı. Surya Namaskar nedir? Ee, Surya güneş, Namaskar selamlamak demek. Yani güneşe selam. Bu sekiz temel hareketten oluşan bir akış. Ee, öncelikle yoga pratiğinden önce, yani bir oluşmuş yoga pratiğimiz varsa onun öncesinde ısınma amaçlı da kullanıyoruz. Sadece ve sadece Surya Namaskar'ı günlük hayatımızın içine yerleştirip yoga pratiği olarak da kullanabiliriz. Sizin bedeninizin ve zihninizin ihtiyacına göre nerede nasıl kullanacağınıza karar verebilirsiniz. İlk çıkış noktası güneşe selam isminden de anlaşılacağı üzere e, yogi sabah kalktığında kendine hayat veren enerjiye şükranlarını sunuyor. Yani güneşi selamlıyor. Ama biz bunu gün içinde, belki yatmadan önce, belki çok yoğun ve yorgun bir günün sonunda da esnemek ve rahatlamak için kullanıyoruz. Benim size önerim Surya Namaskar'ı günde bir kere en az üç tur olarak yapmanız. Vaktiniz varsa daha fazla da uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi yoga pratiğinin öncesine ısınma amaçlı da koyabilirsiniz ya da bir yoga pratiğini Surya Namaskar'dan da oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim birlikte Surya Namaskar'ın adımlarını tek tek inceleyelim.
Matının önündesin. Ayakların kalça genişliğinde açık. Yoga pratiğine ya da Surya Namaskara başlamadan önce rahat giysiler içinde olduğundan emin ol. Aynı şekilde bir takım takılar ya da seni rahatsız edecek, pratiğine engel olacak, dikkatini dağıtacak şeyleri kullanmamaya özen göster. Ve pratik boyunca nefesi burundan alıp burundan vermeni öneriyorum. Ayakların kalça genişliğinde açık. Sırtın dik, bakışların karşıya doğru. Avuç içlerim karşıyı gösteriyor. Omuzlarımı aşağıya doğru ittim. Kalçamı içeri doğru toparladım. Derin nefes aldım. Yavaşça bıraktım nefesi. Ve tekrar derin bir nefes alırken kollarımı yukarı doğru gönderdim. Kalçamı öne ittim ve nefesi verirken öne doğru ve aşağıya doğru uzayarak başımı ayak parmak uçlarıma doğru itiyorum. Burada pratiğin seni zorluyorsa dizleri bükmeden aşağıya eğilmek için hafifçe dizlerini büküp başını aşağıya doğru itebilirsin. Ancak önerim arka bacak kaslarının uzaması için dizlerini bükmeden yapmaya çalışman. Belki buralarda kalıyorsun, belki ancak bu kadar eğiliyorsun, hiç önemli değil. Ama arka bacak kaslarını uzatmak için mümkün olduğunca dizlerini bükme. Derin bir nefes aldım. Avuç içlerimi yere bastım ve sağ adımımı büyükçe geriye gönderdim. Sağ dizi yere bıraktım. Şimdi burada ayak, e, el parmak uçlarım yerde. Kalçamı öne ve aşağıya doğru itiyorum. Sırtım dik, bakışlarım karşıda. Ve şimdi ellerimi yere bastım. Önce sağ dizimi yerden kaldırdım. Ve sol adımımı da geriye gönderdim. Plank pozundayım. Karnım içeride. Omuzlar el bileklerimin üzerinde. Bakışlarım karşıda. Topuklarımı geriye doğru ittim. Derin bir nefes aldım. Nefesi verirken diz, göğüs kafesi, çene yerde. Dirseklerim arkaya bakıyor. Vücuduma yapışık. Ve aldım nefes. Yükseldim yukarıya doğru kobra. Ve nefesi verirken kalçamı geriye doğru ittim. Göğüs kafesimi dizlerime doğru iyice itiyorum. Koltuk altlarım uzadı. Aşağı bakan köpekteyim. Ve sağ adımımı yukarı gönderdim. Büyük bir adımla geldim. Ellerimin arasına bastım. Sol diz yerde. Binici duruşundayım.
Ve aldım sol adımı da öne. Uttanasana, baş dize. Derin bir nefesle yükseldim yukarı, büküldüm belimden geriye. Verdim nefes, Uttanasana. Şimdi yarım turu bitirdim. Sağ ayakla başlamıştım. Şimdi sol ayakla başlayacağım. İkinci yarım tur için bir turu tamamlayacağım. Sol adım geriye bu kez. Dizim yerde, bakışlarım karşıda. Kalçam öne doğru ve aşağı doğru gitti. Ellerimi yere bastım. Sol dizi yerden kaldırdım. Plank için sağ adımı da geriye gönderdim. Karnım içeride, topuklarım geride, bakışlarım karşıda. Derin bir nefes aldım burada. Nefesi verirken diz, göğüs kafesi, çene, Ashtangasana ve kobra, aşağı bakan köpek, sol bacak yukarı. Geldim, büyük bir adımla ellerin arasına bastım ve binici duruşundayım. Ve nefesi boşaltırken Uttanasana'ya geri döndüm. Böylece bir tur Surya Namaskar'ı tamamladım. Şimdi ikinci tura geçeceğim. İkinci turda hareketlerin ismini söyleyerek yapacağım. Al nefes. Urdhva Hasta Uttanasana. Ver nefes, Uttanasana. Al nefes, Ashva Sanchalasana. Ver nefes, plank. Ve Ashtangasana. Bhujangasana. Adho Mukha Svanasana. Ve sağ adımla geldim. Ashva Sanchalasana. Uttanasana. Aldım nefes. Büküldüm belimden geriye. Verdim nefes. Uttanasana. Sol adım geriye.
Sağ adım geriye plank. Derin bir nefesle diz, göğüs kafesi, çene. Al nefes kobra. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Sol bacak yukarı. Gel büyük bir adımla. Bas ellerin arasına. Binici duruşuna geri döndün. Ve aldım sağ adımı da öne. Uttanasana. Bir tur daha tamamladım. Etti iki tur. Aldım nefes, yükseldim. Büküldüm belimden geriye. Verdim nefes. Uttanasana. Şimdi üçüncü tura başlıyorum. Sağ adım geriye. Binici duruşu. Sol adım geriye. Plank. Nefesi verirken Ashtangasana. Aldım nefes. Bhujangasana. Verdim nefes. Adho Mukha Svanasana. Ve Ashvasanchalasana için attım ellerimin arasına adımı. Ve aldım nefes. Uttanasana. Ve üçüncü turu tamamlamak için aldım nefes. Büküldüm belimden geriye. Verdim nefes. Uttanasana. Sol adım geriye. Binici duruşu. Sağ adım geriye. Plank. Nefesi verirken Ashtangasana. Aldım nefes. Bhujangasana. Kobra. Verdim nefes. Aşağı bakan köpek. Ve sol adımla gel ellerin arasına binici. Ve sağ adımda aldım öne. Uttanasana. Derin bir nefesle yükseldim. Büküldüm belimden geriye. Nefesi verirken Tadasana duruşuna geri döndüm. Üç tur Surya Namaskar'ı bitirmiş olduk böylece. Dediğim gibi bu akışı günde en az bir kere üç tur olarak yapabilirsin. Bu akış kaslarını güçlendirdiği gibi hem dengede duruşlarını kolaylaştırıyor hem de esnekliğini arttırıyor. Aynı zamanda iç organlarını da tetikleyerek gerek sindirim, gerek sinir sistemi ve solunum sistemini de aktif ediyor. Bir dahaki videoda başka bir akışta ve başka bir derste yine birlikte pratik etmek üzere. Sağlıcakla kalın. Namaste.